Merhaba hanımlar, Emsalın Elişleri YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, şimdi burada bir tane iğne oyası yapacağız. Ee, tülbentim Cenk marka düz renktedir. Renginin kirli gül diye geçiyor. İpim beyaz bin numara dört kat oyalı marka kullanıyorum. Ee, birebir aynı tülbentimin aynı renginden dokuz yüz yirmi üç numara, yeşilim beş yüz altmış üç numara. Şimdi burada zeminimi, zürafamı hazırladım. Hatta ara modelimi yaptım. Model bu şekilde, e, tabanı bu şekilde kurdum. Şimdi burada zürafama devam ediyorum. üç tane zürafa yaptım. üç tane daha zürafa yapacağım. Bu iki, üç. üç tane zürafamı, toplam altı tane sayımız oldu. üç tane bıraktım. üç, üçünü aldım. üç tane arada kaldı. Bu üçünü devam edeceğim zürafama. Sayım bir olana kadar. iki oldu. Geri ipimi başa aldım. Burada sayım bir oldu. Sayım bu bir oldu. Şimdi yine tepesine çıkarttım. Burada bir tane yuva hazırlayacağım. Burada yapacağız. Bir olana değil de tepesine attım. Orada o yuvamız oldu. Şimdi burada üç tane minik pırpır yapacağım. iki, bu üç oldu. üç tane minik pırpırımı yaptım. Burada yine üç tane o pırpırlardan biraz uzun yapacağım. bir, bu iki, bu üç oldu. Bu şekilde üç tane küçük yaptım. üç tane de biraz uzun yaptım. Çok da uzun değil. Yine üç tane minik yaptım. Biraz kısa. Diğer üçünden biraz kısa. Burada modelimiz bu şekilde. üç tane uzun, kısa, üç tane uzun, yine üç tane kısa. Burada ipimizi kesmiyoruz. <clears throat> Aşağı aldım.
Zürafama geri devam edeceğim. üç tane zürafa. dört tane zürafa yapacağım. Biri yuvamız olacak. Burada şimdi ipim bitti. Ben bunu size göstermek istedim. Hani ipimizi nasıl takviye edeceğiz. Burada ipimi bu şekilde netlesin. Bu şekilde sağ tarafıma, şey sol tarafıma aldım. Diğer biten ipimi. Bu elimdeki ipi de başlangıcı sağ tarafına aldım. Zürafa dördüncü zürafanın içinde. Şimdi bu ipimizi kesiyoruz sıfırdan. Burada diğer kalan ipimizi arada götürüyoruz. Burada minik bir tane pırpır yaptım. Ara yolumuz. Bir tane zürafa yine yaptım. Zürafama yani geçtim. Bu ikinci zürafa. Geri zürafanın içine aldım ipimi. Yine bir tane pırpır yaptım. Boyutlarını dikkat edelim. Aynı seviyede gitsin. Yine zürafama geçtim. Bir zürafa, bu ikinci zürafa. İçinde yine bir tane pırpır yaptım. Ara modelimiz bu şekilde. Ben altı tane yaptım arasında. Şimdi ben bunu bırakacağım. Bu arada modelimiz de bu şekilde olacak. Sarı ipimi ben alacağım. Burada tohum yapacağız. Sabitledim ipimi. İçine yine batırdım. Burada küçük minik bir tane tohum. Diğerine geçtim. Uzun bıraktığımız o üç pırpırın içinde yapıyoruz.
Fazla iplerimi kestim. Aynı renkte ipimi aldım. Pırpırın içine batırdım. Burada bir tane yuva yaptım. Geri döndürüyorum. Fazla ipimi keseyim. Yine çevirdim. Ben aslında çevirmeden yapıyorum. Size kolay olsun. Yine çevirdim. Bu dört oldu. Yine çevirdim. Burada ortasını tam orta yapmayacağız. Niye bulanık bu? Sanki biraz bulanık çıkıyor bende. Tam ortalamadım. Burada minik bir tane pırpır yaptım. Sinek kanadı gibi yapacağız bunu. Pırpırın tepesine çıkarttım. Yine aşağı indirdim yuvaya yani. Bu şekilde üç tane yapacağız. Yine minik bir tane pırpır. Pırpırın tepesine çıkarttım. Yine aşağıya indirdim. üç tane yapacağız. Yine pırpırın tepesine yine aşağı indirdim ipimi.
Burada ipimizi tam aşağıda yuvaya getirdim. İki tane düğüm attım. Modeli bir tane düğümle bitir yaptım ama son ipimizi keserken sağlam olsun diye diğer makasım sanki iyi kesmiyordu. Bu şekilde üç tane yapacağız. Bir tane de beyaz, bir tane de yine aynı renginde. Bu şekilde olacak modelimiz. Ara pırpırlarında tohum yaptığımız gibi yapıyoruz. Tepelerinde minik bir tane zürafa yapıyoruz. Birer tane arada bırakıyorum ben. Modelimiz çok güzel. Ben çok beğendim. Bu şekilde kendi renginden birer tane ben yaptım. Aralarında boşluk birer tane bıraktım. Onları da beyaz yapacağım bu şekilde. Modelimiz budur. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Zil butonunu açık bırakın. Paylaştığım videoların anından haberdar olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.